Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerden Berat'tan Miraç'tan ben işte dikmece oynayacak.
Acaba
Acaba dikmece oynayacak. Acaba kim kazanacak? Ve görecek. Berat mı ben mi Miraç mı kazanacak?
Evet. Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Çocuklar yine oyun oynamak istediler. Bu sefer şişe dikme oyunu istediler. Bakalım. Üçü de oynayacak Burak, Berat, Miraç. Acaba kendi aralarında kim kazanacak?
Daha gün yapamadık.
<laughs> Evet, yapamadınız. Hadi oturun anneciğim. Bakalım. Güzelce kardeşlerini düzenleme etrafa.
Gel. Buraya şuraya otur.
Şimdi güzelce oturt.
Sen şuraya otur.
Hadi Berat.
Biraz ileri. Ben buraya.
Ben o zaman sizi görmüyorum annem beni de ama.
Evet, tamam.
De neyse böyle çeviririm, bir şey olmaz.
Gel.
Biraz beri gelin. O çok şey etti. Arayı açtınız.
Tamam. Başla.
Berat mı başlıyor?
Evet. Geçsin.
Aa, Emirhan'a bak. Burak 5 dakika dur. Emirhan'a bak annem. Onu çevir. Heh.
Dur anne.
Heh. Dur.
Tamam hadi.
Müziğini aç, müziğini aç. Oyunun şeyinin müziğinden oynasın. Dur bir dakika.
Anne hadi.
Emirhan kardeşinize bakayım annem. <laughs> Ne oldu, ne oldu, ne oldu? <laughs> Ay annem, annem, annem. Heh, bak, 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 hadi oyna Emirhan. Abiler oyun oynayacak, hadi.
Anne hadi.
Heh. Ne oldu? Evet, durun annem. Kardeşini ben yatırayım.
Anne hadi.
Bir dakika. Ha?
Hadi başla.
Tamam, dur.
Ne?
Evet. Bir dakika durun annem. Kardeşinizi yatırayım, hemen geliyorum. Evet çocuklar, hadi başlıyoruz.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet.
Berat hadi başla. Siz İlk önce Berat başlıyordu.
Evet, Berat başlayacaktı. Evet.
Bu benim. Yaptım.
Ha?
Başardım.
Yaptın mı? Ha, benim gözümden kaçtı, görmedim.
Sıra benim. 1 puan 0-0.
Tamam, şimdi Miraç'ta.
Abim de. Ben de. Ben de yapacağım. 2-0 yapacağım.
Dur, 2-2 olsun. Hadi 2-2 yapın.
3-3.
Hadi önce 2-2 bakarız sonra. Hadi. Oo! <laughs> Yaptın. Bravo. Bravo.
<laughs>
Denananan. <laughs> Hadi Miraç.
1, 1, 1, 1.
Vay. <laughs> 2 oldu Berat. Siz 1-1.
2, 2 yapacağız. Ya bir,
1-1 olsun Miraç, tamam anneciğim.
Siz 1, 1, ben de 2.
Miraç.
Diye.
Hadi. Aa, 2. <laughs>
Abim de artık başarabiliyor. Anayım.
1. Daha birsin. 2 Berat, 2 Miraç.
Anne ben yapamıyorum. Geri bende biraz.
Miraç da yaparsınız annem, yavaş yavaş.
Ama ben yapamıyorum.
Yaparsın oğlum, yaparsın.
Ben de ben de.
Şimdi bıraktı annem. Dur bir dakika.
Anne dolmuyor, dolmuyor.
<laughs>
Bak ben yapacağım. Olmadı.
Olmadı. Olmadı Miraç. Tam olacaktı. Yavaş et Burak, yavaş, acele etme bak. Yavaş bak böyle. 3 Berat 3.
Ya anne.
Ama şimdi sıra sende değil. Sen niye aldın o şişeyi, Miraç'taydı.
Ya anne.
Şimdi hadi Miraç'ta. Güzel güzel.
Sıra abimde geri bende.
Miraç.
Anne ben yapamıyorum. Ben daha yaptım çiçek. Ya.
Hadi. Miraç kaçtı? 3 müydü?
2.
2'din değil mi? 3 olan Berat mıydı? Tamam. 4.
4. Ben 2, ben 2. Bu iyi, 2 bu. Ben de 4. Ben 2. Ya 1.
Hadi.
Şey yapamadım o zaman 1.
Yavaş Burak, sakin ol annem. Sakin ol. Sakin. Yavaş yavaş. Berat gibi bak. Berat nasıl sakin?
Ya Berat şarkı yapmıyor. Anne reklam var, bunu çıkaralım.
Dur olur. Reklam mı olur? <laughs>
Anne yapmadım.
Bir şey olmaz annem. Bir şey olmaz.
Arkadaşlar bunlar 2 2, ben de 4. Evet.
Tamam. Şimdi hadi kaldığımız yerden devam edelim.
Olmadı.
Kardeşler arasında ufak bir kriz çıktı. Onu düzelttik. Tekrar devam ediyoruz. Burak. Lütfen annem bak sana <laughs> abisin.
Geri bende.
Burak haksız. Annem bak. Güzel güzel oyna. Heh. Şimdi Miraç'ta.
Ben de.
Ya şimdi Burak'ta abi de. Şimdi Berat abi de. Berat da.
Ben senden başlarım ben. Bak ayaklarım.
5.
Oo.
<laughs> Hadi Miraç yavaş yap hadi annem.
Yeter.
Miraç bak böyle yapacağım bak. Şişeyi. Yavaş bak böyle şişeyi. Hop. Yavaş bak Berat'a bakın, Berat gibi yapın. Bak Berat'a şimdi. Aha. Miraç aferin oğluma Burak'a. Hı.
Yavaş mı?
Hadi he evet.
Böyle mi?
Ha? Oluyor bak az kaldı. Az kaldı. Yavaş durun. Aferin oğluma. Ha. Şimdi Miraç.
Ben de kazanacağım.
Şöyle Berat gibi güzel dur. Bak abinden Berat gibi dur be Miraç. Biraz döne doğru dönsen böyle de yüzün görünmüyor. Abin yanına doğru git biraz.
Böyle.
Hı, tamam öyle.
Hadi. Oh.
O ne? <laughs> Tavana. Tavana mı atacaksın? 5'te kaldı Berat. Burak 2, Miraç 2.
Ay ben 3. Ne 2?
3 mü 2 mi?
Ben 3. 2.
Ben 2 diye hatırlayayım ama.
Valla ben 3. Hani 2?
Ha doğru 3'tü 3. Tam o anda Miraç'tan bir kriz çıktı ya arasında. Ondan bak karışıklık oldu. Heh.
Sen 3 daha.
Yavaş.
1. Ben 1.
4 Burak oldu.
Sen 2. Berat kaç?
5'ti.
Aa!
Ve 6 oldu.
6.
No, Burak şimdi Miraç'ta. Miraç'ta annem.
Ben kazanacağım. No, ben kazanacağım. Ben onu yapacağım. Tamam dedim.
Ah tamam oldu.
Kaç?
3
3. Ne? Kesin yapmayın. Oo!
7
Ben kazanacak valla.
10 olan geri kazanmış ve oyundan çıkıyor. Geri 2 senden Miraç kalıyor. Hadi Miraç.
Oo.
Kaç oldun Burak?
5 5 6 6 7 6 6 oldum önce ben.
5 7 oldu. 5 7 Berat.
Anne. Miraç'ta.
Evet.
Olmadı. Hani oldu?
Miraç'ta şimdi.
Olmadı. Hani oldu?
Miraç'ta, Miraç.
Yalan söylüyor.
Miraç'ta.
Hani elden yaptı. Hadi. Hadi. Olmadı.
Dur.
Ya. O dino yaptı bu sefer.
Durun.
Evet, Miraç da.
Kesin bana böyle.
Hı hı.
Böyle. Anne ben bu oyunda iyi gidiyorum değil mi?
Evet. Oh, cat 4. Miraç 4 oldu.
Tam cat yaşında bu. Anne de ben de.
Ne yapayım Miraç? Burak.
Brış.
Evet, 6 Burak.
Brış. Ha, altı değil. Ben altıyı geçtim.
Yok, 6 oldum daha.
Ama bana bak yalan söyleme.
6 mı? Aa, 7, tamam 7.
7.
O zaman Berat'la mı aynı mı oldunuz? Ben bir yandan <laughs> video çekeyim bir yandan.
Ya bu 8, ben 7.
7 mi oldun? Ha tamam. Hadi. Hadi gel Berat, buraya gelir misin oğlum?
Oyun
Hadi.
8.
Ya anne bu.
Hadi abi sende.
Aa, demin kayıtta zannettim. Kayıtta değilmiş. Berat 9 oldu. Burak 7'de hala. Miraç da 4'te.
Ben 7'deyim daha.
Hı hı.
5.
4'ün annem.
Ben 9'da.
Anne 6.
Annem de 7. Ben böyleyim.
Tamam hadi 5 oldu.
5.
5 oldu. Hadi Miraç 5'teymiş.
Ben 7 oldum ya gel. Hadi.
Ben sen
Tamam. <laughs>
Böyle misin? Ha. 3, 4, 7, 7.
7.
7.
Tamam.
Anne kazanan.
Yani ama çekilmiyor.
Tamam.
Olmadı.
Anne.
Bir şey olmaz.
Anne
Heh, efendim.
kazanan çıkıyor.
Evet.
Anne.
Ne oldu? Ben görmedim.
Attım.
Attın mı?
8.
Oldu mu attı mı görmedim. Ben gözden kaçırdım.
Vallahi attım.
Bak günah vallahi dediysen yer etmedin halde.
Attım anne.
Evet. Miraç 5 oldu.
Ben 8 oldum.
6 oldu.
Ben 5.
Ben bunu atarsam ben de kazanıyorum.
6. 6 mı 5 mi?
Anne ben 8 oldum.
6.
He he.
Hadi. Anne ben 8 oldum.
Tamam.
Bu 8.
Ben böyle.
Ben de. Yani. Görmüyor yüzünü. Hadi.
Evet görüyorum ben.
Hadi.
Hadi.
Ne? Ben de.
Tam ben oturup.
Ya ben de. Anne.
Olmadı.
Atamıyorum.
Ama 6.
5.
6.
Anne bir kere yapmıştım.
Annem dedi.
Yapmıştım.
Böyle
Anne hadi.
Tamam.
Nerede?
Evet.
o yaptı. Berat yapmadı.
Ya ben yapmadım ya.
Onu yaptı. Ben yapmadım.
Ben de. Ben de.
Ne? Oynadı.
Kapatayım gözümü.
Kim 7 yaparsa oynar.
Gözünü kapalı nasıl yapacaksın Miraç, yapamazsın.
Anne ben yaptım ha. Hadi abimle.
Ama gözümüzü kapatalım. Gözümüzü kapatalım. Anne bırak gözünü kapatmadı.
Hızlı ya.
Oğlum gözün kapalı nasıl oyun oynayacaksın? Olmaz ki.
Ya anne hızlı yapmıyor bu.
Evet.
Bas.
Aha.
9.
9.
9.
9 Berat, 9 Burak, 6 Miraç.
Haksızlık yapma.
9 9.
Bak kim kaldı? Bir kaldı. Bak sen kazanırsan o kazan. Birbirinize ele şey etme yok, tamam mı?
Anne böyle yapacak. Böyle yapacak.
Evet, ha, tebrik edeceksiniz birbirinizi. Heh. Tamam. Birbiri tamam mı Berat'tan Burak? Anladınız mı?
Tamam.
Anne oldu. Anne.
Heyecan dorukta. 9 Burak, 9 Berat. 6 Miraç.
Ben yapabilirim ben.
7 Miraç.
7 7 7.
7 Miraç.
Ben de
Bakın güçlerime.
Oo.
Aa!
<laughs>
anne yapmadım.
Kolum gitti. Aa! Kazanacaktı.
Abim kazandı. Hadi ben.
Düştü dur.
Trofimiz.
Burak içinden Berat kazanmasın dinden. <laughs> Evet.
Aa! Anne bak böyle dua diyor ama haksızlık.
Nasıl haksızlık ya?
Bak böyle yapıyor.
Dua yapabilir annem.
İzmir inşallah atmasın diyor. Aa!
He, sana mı?
Aa! Aa 9 9.
Attım.
Attı. Hep ben.
Kim attı? Miraç mı?
Evet.
Aa, hepiniz 9 9 9 mu oldunuz?
He, bu 9 değil.
8. 8. 8.
Kazanacak. Kazandı.
Ana. Hiç kimse kazanmıyor burada.
Hadi.
Ha ben de.
Elim kaydı.
Dur.
Ben de
Dur neyse bir tur daha yapın hadi, bir şey olmaz anne.
Sen attın.
2-0 yapacağım ben de.
No 1 1.
No 2-0 o da 2-0 yaptı. Ben de 2-0. Ben de sıra.
Ya nereye gittiniz? Oynuyor oynuyor pencerenin kenarına gittiniz ha.
Aa!
Aa!
Anne ama bende de.
<laughs> Ama tebrik et annem şimdi. Ne dedik biz demin? Hadi anneciğim. Hadi Burak annem. Hadi kardeşini tebrik. Hadi annem. Olmaz ama. Burak lütfen şimdi Miraç'tan.
Anne tebrik ettim.
Elini dur oğlum.
Tebrik ettim, tebrik.
Tamam. Hadi elini tokalaş. Tebrik ederim kardeşim de.
Değil böyle.
Tamam tamam dur hele Miraç dur. Hele dur görmeyeyim.
Yaptım, yaptım anne, yaptım vallahi.
Heh. Tamam hadi ama biz görmedik hadi. Hadi oğlum bak çekiyorum Burak.
Anne böyle yaptım. Anne böyle yaptım.
Hadi oğlum bak tebrik et. Burak hadi annem.
Tebrik ederim kardeş.
Aferin. Evet yaptı. Şimdi Berat'la Miraç.
Anne şimdi ikimiz.
Ay pardon Miraç'la Burak.
Hadi.
8 8 Miraç, kaçtı?
Ay! Çabuk.
9 da Burak.
Evet. İnşallah ben oyundan çıkmayacağım. Tek başıma atacağım. Yok.
Ya. Hani iki yapalım iki. Çünkü finallere geldik.
Baba kazandım.
İki. Evet.
Kazandım.
Ne diyor?
Yedi yaptım.
Durun hadi yavaş yavaş.
Abi yedi yaptım, onlar şey yaptı.
Yalan iki tane. İki hadi.
Abim de
Evet.
Hayır. Aa!
<laughs> Hadi bir kere daha, bir defa daha.
Bir kere daha ben oynayacağım. Yani bak finallere atamıyorum. Çok çok.
Abi baba ben öğrendim.
Ben kazanacağım.
Ben öğrendim.
Ben böyleyim ki. 9 baba ben o 8.
Abim böyle.
Ne? Ben daha yapıyorum. 2 yaptım sen.
Abim böyle.
Birinci ben kazandım.
<laughs>
Birinci benim.
Allah.
Anne birinci benim.
<laughs> Evet.
İkinci bu. Üçüncü bu.
Üçüncü de Miraç. Ona tebrik et abiyi. Sen de abi, siz de birbirinizi tebrik edin bakalım.
Tebrik ederim kardeşim.
Evet.
Tebrik ederim.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Beğenilerinizi ve yorumları yaparsanız seviniriz.
Beğenilerinizi yorumlara yaparsanız seviniriz.
Birinci benim. Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün
Abone olmayı unutmayın. Aşağı tıklayın. Görüşürüz.
Başka bir oyunda
bye.
Başka bir videoya görüşürüz.
Şimdi.
görüşürüz.